Günaydın arkadaşlar. Bugün pazartesi, sizlerle beraber restoranda bir gün geçireceğiz. Bugün haftanın ilk günü olarak biraz sakin olabilir, biraz böyle mayhoş olabilir. Bugün erken geldim çünkü birazdan catering var. Catering hazırlayacağız sizlerle beraber. Öyle sizlerle beraber bir, bir pazartesimi nasıl geçiriyorum diye göstereceğim arkadaşlar. Saat şu an saat sabah tam dokuz. Bismillah diyelim, dükkanımızı açalım. Sabah sabah DoorDash gelmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Ama boş. Hayır, eve, eve gitmemize de izin vermiyorlar. Şöyle ışıklar açayım. Arkadaşlar dükkanımızı her akşam çıkarken böyle cillop gibi yapıyoruz. Burada zaten malzeme dolabımız. Burada şirin, somon balığı, tavuk Adana, köfte Adana, kuzu Adana, normal Adana yani. Ee, sufle, künefe, e, içli köfte, yap, lahana sarması, ciğer, ıspanaklı börek, sigara böreği, aşağıda da e, musakka, musakkalar var arkadaşlar. Burada da ana malzemelerimiz var. Bugün saat bir buçuk saat sonra bir otuz kırk kişilik bir catering var arkadaşlar. Onun hazırlığını yapacağız. Birazdan zaten Tolga gelir. Öğleden sonra Ezgi gelecek. Öyle çalışacağız bugün arkadaşlar. Şimdi ben hazırlık yapmaya başlayayım yavaştan. Arkadaşlar tabakları açtım. Şimdi bu nasıl catering diyeceksiniz. Bu Covid'den dolayı artık fabrikalar, toplu yerler genellikle ayrı istiyorlar. O yüzden böyle bir opsiyonumuz da var insanlara karşı. Pilavımız mis gibi olmak üzere. Domates sosumuz, mercimek çorbamız günlük, baklavamız. Şimdi yavaş yavaş şunları hazırlayayım. Sizlere de gösterelim.
Çayımız da hazır. Tolga Usta günaydın.
Günaydın.
Yani Tolga'yı biliyorsunuz arkadaşlar. Biz liseyi beraber okuduk Tolga'yla Bolu Mengen'den. Kendisi Balıkesirli ama memleket Bolu Mengen. <laughs>
Biraz biraz manyak.
Tavukları da girdik. Arkadaşlar böyle zaten haftanın beş altı günü kolay cateringler alıyoruz. otuz kişilik böyle. Taze pilavımız, Greek salatamız, üstünde feta peyniri, humusumuz kırmızı yağlı ve sumaklı. Ee, şöyle göstereyim size. Tık tık tık. Tavuklarımız da pişiyor. Bu sipariş hem tavuk hem et olarak girilmiş. Zaten birazdan kadın gelecek alacak. Ona yardımcı olacağız. Size de göstereceğim öyle. Böyle dükkanda vak- vaktimizi geçiriyoruz. Birazdan bir tost yaparız. He Tolga?
Kahvaltımızı yaparız.
Arkadaşlar hiç sanayide salçalı tost yediniz mi? Çok yedin mi Tolga?
Yani bizim orada meşhur
Yani yemin ediyorum o sanayide ne bileyim PlayStation salonlarında da yediğiniz tostu biz burada yapıyoruz. Çocukluğumuzu hatırlatıyor bize yani. O kadar iyi. Arkadaşlar bir de bunun üzerine her, her order'a üçer tane et koyuyoruz. Bir de üstüne bir tane pita bread dediğimiz bu ekmeklerden koyacağız arkadaşlar. Bizim böyle şey bazlamaya benziyor ama onun küçük versiyonu tabii. Ama tadı güzel. Biz ızgarada ısıtıyoruz onu bir de.
Abi günaydın. Bir selam ver abi herkese, sana zahmet.
Günaydın. Hello everyone.
Heh. Arkadaşlar tavuklular ve etler olarak böyle ayarladık. Bunlar lunch porsiyonu, yani öğle yemeği için arkadaşlar. Biraz daha küçük, eğer akşam porsiyon isterlerse dinner size, onlar altılı oluyor tabi. Ona göre de fiyatları değişiyor. Porsiyonları daha çok büyüyor. Böyle birer tane de ekmek koyuyoruz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün size işkembe yapacağız. Ruhumuzu hazırladık. Sirke, yoğurt, limon suyu, su, tereyağlı. Cengiz abi günaydın abi, ne haber?
Günaydın, günaydın.
Fenerbahçeli günaydın.
<laughs>
Cengiz abi işkembe yapar arkadaşlar. Parmaklarınızı yersiniz. Hani o gece Türkiye'de eğlendikten sonra gece içersiniz, yanında böyle tırnaklı pide gelir ya. İşte onu özledik arkadaşlar. Ama biz de ona yakın bir şeyler yapıyoruz burada. Dün arkadaşlar bunu üç buçuk saat kaynattık. Pamuk gibi oldu. Şimdi birazdan yaptıktan sonra size göstereceğim arkadaşlar. Efsane. Buyurun gelin arkadaşlar. Adres belli. Flower İstanbul Cuisine. Tolga sen de yapıyorsun bu tostu he. Tolga Usta.
Sos, sos bizim işimiz.
<laughs> Bak bak bak. Abi Tolga da bu tostu yapıyor.
Değil mi?
Benim tostumu yapmış Tolga sağ olsun. Oo. Arkadaşlar bu Sedat Peker videosuna ne diyorsunuz? Artık şömlemizi çıkartalım. Bizim işimiz bitti. Arkadaşlar bu Sedat Peker videosuna ne diyorsunuz? Yani yorumlarınız ne, çok merak ediyorum. Yani ortalık karışacak ama ne olacağını kimse bilmiyor. O kadar karmaşık bir hikaye var ki ortada. İnanın kim kime güveneceğini, inanacağını bilmiyor. Şaşırdı yani. Umarım biz yanılırız. Anladınız bize kime destek verdiğimizi yani. Söylenen her şey umarım yalan çıkar ki bizim de içimiz ferahlar, rahatlar. Kimlere inanmışız, güvenmişiz demeyelim yani. Hayırlısı olsun, ne diyelim. Ama bu saatten sonra çok daha hayırlı olacak gibi gözükmüyor arkadaşlar. Kolombiya'dan gelen uyuşturucular hala ortada yok. Paraları yok.
Aksiyon dolu bir devlet yaşıyoruz. Arkadaşlar böyle yoruldum. Şimdi bir tostumu yiyeyim. Şuradan bir Sedat Peker videosunu açacağız. Gene bugün Sedat Peker'le devam edelim bakalım. Neler var neler yok. Abi bir video on milyon nasıl izleniyor bir günde ya? Bu kadar iyi olamaz yani. Harbiden. Bütün gençlik artık yani heyecanlı heyecanı bıraktı, Sedat Peker'i bekliyor. Bakalım şuraya Sedat Peker yazalım, ne kadar şey çıkacak. İzlenmiş videoları. Hacı insan da merak etmiyor değil yani. Ne olmuş, ne bitiyor, ne oluyor, şudur budur derken bakacağız, göreceğiz şimdi. Sedat Reis. Bugün böyle biraz sakin ama güzel gene bir şu an bir iki üç masamız var. Öyle yavaş yavaş şöyle. Bugün hava çok yağmurlu arkadaşlar. iki üç haftadır hava çok yağmurlu. Umarım bir an önce yaz gelir, bize rahat rahat havuza gireriz, gezeriz, eğleniriz diye umuyoruz. Bakalım. Bu arada arkadaşlar çay da satıyoruz. Çay takımı da satıyoruz. Her şey var bizde. Tolga bir şey bırakmamışsın ya işkembede.
Ceviz ömür.
Ezgi maşallah az koymuşsun şeyi, işkembeyi. Ezgi doldur doldur bedava. Arkadaşlar bu arada dükkanı iki ile dört arası kapatıyoruz. Böyle dinlendik falan. Ben de o sırada eve gittim. Bir jet ski almıştım. Bir buçuk iki aydır garajda duruyordu. Bugün onu sattık. Neşemiz yerinde. Güzel oldu. Şeker gibi.
Kaça sattığını söylemedim ama.
<laughs> Her sattığımı söylersek burada herkes peşimize düşer. Böyle herkes öyle. Ne kadara sattın, ne kadar aldın. Biz de kendi ekmeğimizdeyiz arkadaşlar. Öyle iyi oldu. Biz de işkembemizi içtik. Süleyman Soylu'yu dinledik. Karşılıklı bir şey yaptık. Karşılaştırdık ee, Sedat Peker'le Süleyman Soylu'nun söylediklerini. Ama ne olacak böyle hiç bilmiyorum. Gidişat iyi değil arkadaşlar. Ortalık karışacak. Belli ki yani. Neyse bakalım. Akşam servisi devam ediyor. Yoğunluk biraz azaldı. Ben de o sırada dedim köfte yapayım. Köfte aynı Adana gibi yapıyoruz arkadaşlar şişte. Bunu sadece etten yapıyoruz. Kuzu değil yani. Bu arada bugün biraz yoğun geçti. Ben de yarın dükkana gelmeyeceğim. Dedim bari bugün işleri halledeyim, hafifleteyim. Yarın Tolgalar burada. Ben de yarın dinlenirim. Hava da güzel değil. Evde yatacağım, Netflix izleyeceğim. Jet ski'yi de sattık. Bakalım yarın neler yapacağız.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Dallas Mavericks e, playoff'a kaldı. Normalde N B A fiyatları, normal sezon maç fiyatları on yedi dolardan başlıyordu ya da yirmi beş dolardan değişiyor genellikle, on yedi dolardan başlıyordu. Şu anki playoff maçları, Los Angeles Lakers maçına ben hayatımda üç kere gittim. Lakers diyorum, özür dilerim. Clippers maçına. Biz de biliyorsunuz playoff'ta onlarla eşleştik. İlk maçta yendik. İkinci maçta Cuma günü Dallas'ta en ucuz bilet fiyatı arkadaşlar iki yüz elli dolar, en üst seviyede izlediğiniz fiyatlar. Sahanın kenarlarındaki fiyatlar ise işte benchlerin arkası, yani birinci line'ın arkası bin beş yüz, iki bin, üç bin dolara kadar değişiyor. Ama bir gün böyle All-Star'ı en önden izlemek isterim yani açıkçası. Çok merak ediyorum o heyecanı. Biliyorsunuz dünya ünlü insanlar geliyor. Bir gün inşallah biz de en önlerden izleriz o maçı diye umuyorum. Bugün böyle günümüzü geçirdik. Normalde çim biçme makinesi aldım arkadaşlar. Bahçeyi, çimlerini kesecektim ama yağmurlu diye yarın kesemeyeceğim. Bu arada çim kestirmek mecburiyetindesiniz arkadaşlar. Bahçeli eviniz varsa bahçe ön tarafını, evin ön tarafını kestirmekle mükellefsiniz. Eğer kestirmezseniz belediyeden size ceza yazıyorlar. Daha hiç ceza yemedik ama yiyen insanlar olmuş, duyduk. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Yağmur ne kadar çok yağarsa çok çabuk uzuyor. Ben de dedim devamlı e, başkasına para veriyordum, kestiriyordum. Ya dedim bu böyle olmayacak. Ben kendim makine alayım, kendim keseyim çimleri dedim. Öyle bir makine aldım. Ezgi ne haber Ezgi?
İyi ben sen. Ne anlatıyorsun Can?
Ne anlatıyorum? Amerika'daki yaşamın ne kadar zor olduğunu anlatıyorum arkadaşlar.
Ya yüz dolar çim ve çim biçme makinesi almışsın. Neresi zor Can?
Daha onun bir sürü malzemesi lazım ama. yüz dolara aldım da hava makinesi lazım, kenarları kesme makinesi lazım. Yani sadece yüz dolarla bitmiyor tabii ki de. Ana maddesi yüz dolar. Ezgi millete gaz verme. Her şey dışarıdan gözüktüğü gibi kolay mı sence?
Güzel güzel, gayet güzel. Siz cana bakmayın, gayet güzel.
Ben seni ileride göreceğim. Tabii ki güzel arkadaşlar ama bir o kadar da zorlukları var yani. Hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi kolay değil maalesef. Ezgi burada öğrenci, bursunu alıyor, parasını kazanıyor, rahat.
<laughs> Ay başı maaşıma bakarım.
Evet. Yani kız öğrenci ama jipe biniyor. beş yüz dolarlık çanta alıyor. Biz öyle bir hayat yaşayamadık. Ezgi müsait olunca bir çay ısmarlar mısın ya?
Bir düşünmem lazım. Getireyim.
Patronun bir şey istiyor. Düşünme yap. Arkadaşlar biz de vaktimizi böyle makara kukara yaparak geçiriyoruz, çalışıyoruz. Bu normalde eldivenle yapılacak bir iş değil. Ama sonra dersiniz ki ya hiç hijyenik değilsin, şudur budur. O yüzden eldiven takarak yapıyorum ama çok zor oluyor. Olmuyor doğrusu. Bizdeki her şey işçilik arkadaşlar, görüyorsunuz.
Here we go.
Teşekkür ederim. Şeker attın mı?
Attım üç şekerli.
Süper. Arkadaşlar size şöyle bir göstereyim köfteleri. Bu köfteleri başka bir yerde bulamazsınız. Ezgi yoruldun mu bugün?
Yorulmadım ama. Biraz sonra yorulurum ama.
Kaç maç masa var içeride?
Şu an dört masa var.
Dört masa. Ezgi canavar tek başına handle yapıyor ön tarafı. Çayımızı da içelim. Yakında arkadaşlar Tolga ile Green Card videosu yapacağım. Ezgi ile de şey yapacağım. Öğrenci videosu. Ezgi gel gel. Zaten herkes mesajlarda ulaşıyor ya bana, sana söylüyorum ya.
Evet.
Bir gün seninle öğrenci videosu çekelim. Amerika'da öğrenci.
Yapalım. Hatta soruları varsa aşağıya yazsınlar. Biz onları da içeren videolar çekelim.
Arkadaşlar bak. Eğer sorularınız varsa videonun altına lütfen yazın. Bir sonraki videoyu Ezgi ya da Tolga ile yapacağım. Tolga Green Card'la Amerika'ya geldi. Onunla güzel bir video yapacağız. Ne zamandır aklımızda Tolga değil mi?
Aynen.
Yapamadık. Sizlerle bir video yapalım. Bir Green Card videosu, bir öğrenci videosu.
Ben de
Amerika'da öğrenci olmak. Aklınızdaki soruları lütfen videonun altına bırakın arkadaşlar. Biz de ona göre bir çizelge yapalım.
Bana bardakları getirir misin Tolga?
Az önce de Tolga'yla lise yıllarımızı konuşuyorduk.
Ne günler ne gün.
Tolga, sen okulda ne ödül almıştın? Kaz ciğeri mi yapmıştın? Ne yapmıştın?
Yok, mercan balığı.
Ha, mercan balığı mı yapmıştın? Tolga ile biz aynı sınıftaydık. O öğretmen masasının önünde oturuyordu. Ben diğer arka tarafta. Arka kesim çocukları var ya, biz onlardanız işte.
En kolay kopyayı da ben çekiyorum.
Evet. Buradan Samet Çam arkadaşım, kardeşim. <laughs> Onun sayesinde lise yılımı çok güzel geçirdim. Onun desteğiyle beraber. Allah razı olsun ondan. Kardeşim benim. Tolga, sen de selam söylemek istediğin birileri var mı? on iki B sınıfının hepsine selam söylüyoruz.
Valla. Aynen hepsi.
Evet. O kadar çok arkadaşımız.
Benim, benim de sıra arkadaşım vardı Halil Can Durmaz. Ben de ona selam söylüyorum buradan.
Halil Can Durmaz nerede şu an? Japonya'da mı? Çin'de mi? Halil Can Durmaz.
Şimdi, şimdi.
Kendine iyi bak kardeş. Japonya'dasın herhalde uzun yıllardır.
On
Hong Kong mu? Nerede bilmiyorum, bir yerde. Allah, insan lise yıllarını özlüyor arkadaşlar. Tolga'yla bugün onu konuşuyoruz. Türk İstanbul'dan annemler babamlar geldiğinde okula arabayla gidiyordum arkadaşlar. Küçük kasaba böyle. Ne güzel yıllarımız geçti.
Ne günler.
Bunu basmak da o kadar zor ki arkadaşlar. Öyle dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Tolga, ne yapıyorsun? Baba Ganuş.
Bakalım.
Baba Ganuş'un ustası Tolga. Humusla Baba Ganuş'u o yapıyor dükkanda. Bestseller diye geçiyor o ürünler. Bir çayımızı içelim, bir hava alalım. Hava alalım da dışarısı nasıl acaba bilmiyorum hiç. Yağmur dindi mi diyeceğim. Oo. Son demlerini yaşıyor hava. Böyle havaları da seviyorum. Toprak kokusu güzel geliyor. Bizim de arka taraf burası böyle. Caddeye bakıyor arkadaşlar. Saat sekiz buçuk oldu arkadaşlar. Yavaş yavaş ben kasacağım. Arkadaşlara veda edeyim. Arkadaşlar nasıl geçti gününüz?
Harika.
Harika mı? Nasıl?
Fevkaladenin fevkesi.
Fevkalade mi? Harika harika. Arkadaşlar böyle sizlerle bir günümü geçirmek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.